Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Samsung'un Galaxy Tab A9'unu deniyoruz. Şöyle. Şimdi açalım. Da bir inceleyelim doğru. Lisansı var şurada. Gördüğünüz gibi. Sonra şurada kullanılabilir depolama alanı kapasitesi önceden yüklenmiş yazılıma bağlıdır. Basılmış görüntüler gerçek cihazdan farklı olabilir. Daha fazla bilgi için lütfen www.samsung.com adresini ziyaret edin. Kulaklık şarj cihazı kutuda yer almamaktadır ve ayrı satılır. Neymiş? Printed by Sewing. Şöyle arkası. Şimdi açalım. Şurada İngilizce yazıyor. Burada da barkodlar. Bıçağımız burada. Parlıyor mu ya? Şimdi şöyle hassas açalım. Tamam. Buradan açılmıyor. Kaç GB'mış? 128 GB. Artık videoları bununla çekeceğiz. Ve bir dakika ışığı yakayım ben. Heh, aydınlık oldu. Şimdi şöyle bir kutuyla gelmiş. Gördüğünüz gibi. Ortada Samsung yazıyor. Kutuyu şöyle tekli çekiyoruz. Buranın içinde. İlk önce bir şu kalsın. Sen kal. Bir çıksın. Çıktı. Şarj aleti var. Sonra kılavuz var. Hızlı başlangıç. Ürün tablet. Markası Samsung. Modeli yazmıyor. Bandrolü Serino yazmıyor. Azami tamir süresi 23 günü. Teslimat ve tarih ve yeri garanti süresi 2 yıl. Satıcı firma onlar yazmıyor. Sonra iğnemiz var. Şöyle her şeyde çıkan. Garanti belgesini okuduk. Şimdi şu kalsın. Şimdi 2 dakika oldu. Şu taraftan açalım.
Kessem olmaz ki. Şuradan ayırıyoruz herhalde. Açamadım gitti. Direkt keseyim ya. Şuradan mı açılıyor? Ha, buradan açılıyormuş. Bir daha da kapanabilir zaten. Rengi güzel. Şöyle arkası. Büyük bayağı. Önde böyle. Şimdi açınca görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şarjımızı doldurduk. 54 oldu. Şöyle yine göstereyim. Açılıyor. Açılmıyor. Açılıyor ilk. Ve ilk düdük. Çok ışık geliyor ya. Haydi açıl. Kameradan bakıyorum ben de. Beni görün. Ve bir şeyler oluyor. Hoş bulduk. Gel. Şöyle bir dakika ekran çeviriyorum. Bölüme bir dakika. Burada yansıması geliyor şu. Şurada yapayım. Tamam. Hoş geldiniz diyelim. Başlangıç. İncelemeniz için kabul et. Başka cihazda kolay kurulum. iPhone. Bu. Şifreyi göstermiyorum. Şuraya koyuyorum. Tamamdır. Bağlandı. Birkaç dakika sürebilir diyor. Bekleyelim. Ben bekliyorum. Ekran kapatıyorum. Görüşürüz. Evet. Ekran hatta bana dönsün ya. Bir dakika kapatıyorum. Evet, açıldı. Bilgiler kontrol ediliyor diyor.
Hemen mailimi kurup geliyorum. Bir de yazalım. Yazdığım şifreyi istiyor. Hemen küçük harfle. Kapatıyorum. Size dön şöyle. Kabul ediyorum'a bastım. Ay, hesap bilgilerini alınıyor. Bir dakika, daha fazlaya basıyoruz. Kabul et. Üst tanıma yapalım. Bir dakika. Üst tanıma. Attı attı. Tamam. Gerek yok dedik. Asistanınıza OK Google diyerek erişin. Kabul ediyorum. Asistanınızın sesini tanımayı öğretin. Kabul ediyorum. Yarın hava nasıl? Yarın hava nasıl? Ok Google. Yarın hava nasıl? Google. Yarın nasıl? Hava nasıl? Lan anlasana. Daha sonra kur ya. Kabul ediyorum. Tabletiniz hazırlanıyor. Lütfen bekleyin dedi. Önerilen uygulamaları al. Samsung istemez. Sonraki bir hesap, tüm cihazlar sizin orada. Google ile oturum aç. Bir dakikaya geliyorum. Geliyorum. Devam et. Devam et. Geldim.
Bu arada ekran mailli olduğu için kapatıyorum. Aşağıdaki seçeneklere göz atın. Telefon numaranızı yazın. Bir dakikaya geliyorum arkadaşlar. Yazdık. Ekran karanlık olsun. İleri, ileri. Her şey tamam. Şimdi. Ve wow. İlk zamanlar. Şimdi ekran kaydedicimizi yükleyelim. Bu arada hangi ekran kaydediciyi kullanayım? X Recorder'ı kullanalım şimdi. Evet. E-Recorder ya. X Recorder. Ve Mobizen de yükleyebiliriz bakayım. Da o paralıydı herhalde ya. Neyse gerek yok Mobizen'e. Yüklesin. Sonra VPN falan yetiyor. Şimdilik. Daha edit işlemi de var. Hadi ya. Neyse ben edit aşamasına geçeyim. Ayrı video gelecek bunun için. Görüşürüz.